Ey insan, bir zamanlar uluhiyette idin ama oradan kopmak suretiyle unuttun. Onun için tasavvufta insana hatırlatılır. Hatırlama demek geçmişte bir şey olmuş olmalı ki hatırlansın. Yoksa başından bir şey geçmeyene hatırla onu denilmez. Git öğren denilir. Öğren sıfırdan başlanan bir şeydir. Ama Kur'an'da sürekli efela tezekkerun, hatırlamaz mısınız diye bize sanki bir şeyler geçmiş, biz bir yerlerdeymişiz, onunla berabermişiz ama bir şekilde bu beden içerisine, kayıtlılık alemi içerisine girmekle nefs denen bir mekanizma bizim gözümüzü perdeleyince biz o kaynağımızla yabancılaşmışız. Yeryüzü hayatı zaten o kaynağı yeniden keşfetme. Ama sizde olmayan bir şey siz keşfedemezsiniz. Yani sizde bir şey potansiyel olarak verilmemişse siz onu keşfedemezsiniz. Bunların hepsi insanın kaynağının aslında Allah olduğunu, bunu Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir mesela cenazelerde çok çok söylenen bir sözdür ama kimse onun manasını bilmez. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz biz Allah'tanız ve şüphesiz ona döneceğiz. Tabi burası çok hassas bir nokta. Yani Hz. İsa'nın başına gelenler, onun Allah'ın oğlu olduğunu iddia edenler, Allah'ın yanında bir ikinci ilah gibi tayin etme tehlikesinden dolayı bizim bazı alimlerimiz aman sakın ha sakın ha diyerek, tamam bu sakın halar bazen bizi o kadar da uzaklaştırmış ki Allah'tan, yani Allah'a yakın bir ifade, samimi ifade kurduğunuz zaman o samimi ifadeler sanki şirk olacakmış tehlikesinden dolayı bu sefer Allah'la soğuk bir ifade tercih edilmiş. Yani mesafe konulması tercih edilmiş. Bu da bir başka tehlike aslında. Şah damarınızdan daha yakınım diyen Allah o zaman benden uzak olamaz. Şah damarı bir varlığın en önemli, en hayati yeridir. O kesildiği zaman o canlı yaşayamaz. Ben şah damarınızdan daha yakınım size diyorsa o bizle beraberdir, bizden uzakta değildir. Dolayısıyla Allah'la olan bizim irtibatımızı yeryüzündeki hayatımız içerisinden ancak esmalarını tanımak, esmalarını tahakkuk ettirmek eski tabirle, esmalarını kendi üzerimize çekmek ve kendimizde gerçekleştirmekle ona doğru yakınlaşmaya başlayabiliriz. Esma ile başlayacağımız bu yolculuk ardından onun manalarına, yani isimlerden manalarına geçmemizi sebebiyet verecektir. Manalara geçmek için de esma durağından geçmemiz gerekir.